Merhaba sevgili dinleyiciler. Evde Program Var radyo programımıza hoş geldiniz. Hepinize iyi günler diliyoruz. Bugünkü konumuz beden olumlama. Konuğumuz ise e, Nisa Demiroğlu. Merhaba Nisa, nasılsın?
İyiyim Ekrem, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim Nisa. Ee,
Ben teşekkür ederim.
Nisa, beden olumlama hakkında neler söylemek istersin? Neden bu konuyu tercih ettin?
Ee, benim bu konuyu tercih etme sebebim son dönemlerde sosyal medyada çok fazla karşılaştığımız, karşımıza çıkan bir konu. Fakat hakkında yeterince bilgi sahibi olmadığımızı ve hatta insanların farklı şekilde değerlendirmesiyle yanlış bilgiler edindiğimiz bir konu olarak gördüğüm için bu konuyu tercih ettim. Bu konu hakkında biraz daha konuşmak, bir, bir, bir tık daha detaylı bilgiler öğrenmek. Bu yüzden bu konuyu tercih ettim.
Teşekkür ederiz Nisa. Ee, peki Nisa, beden olumlama hareketi tam olarak nedir?
Ee, beden olumlama hareketi aslında kadın, erkek, L G B T bireyler fark etmeksizin insanların bedenlerinin belirli bir standarda uymak zorunda olmadığını savunuyor. Medyanın, sosyal medyanın özellikle ve toplumun dayatmış olduğu güzellik algısına karşı çıkan bir hareket. Ee, toplumun bize dayatmış olduğu bir güzellik algısı var. Hani daha çok bu kadınlara dayatılıyor. İşte hani e, doksan altmış doksan diye bir kalıp vardır. Kadınlar hani o şekilde güzel olur diye. Kadınlar bir dönem kendini buna çok fazla zorladılar o kalıba girebilmek için. Ee, Victoria's Secret mankenleri vardı. Hep bir güzellik ölçütü, güzellik algısı olarak hep onlar yansıtıldı. Ama bu harekette cildimiz lekeli de olabilir, selülitlerimiz ya da çillerimiz olabilir, şişman ya da zayıf, uzun ya da kısa olabiliriz ya da engellerimiz olabilir. Kendimizi bu halimizle sevmemizi, mutlu olmamızı ve kimsenin bedenimiz hakkında bir yargıda bulunmaması gerektiğini savunuyor. Ee, bu akımda ideal olarak adlandırılan bazı kalıplar var ve bu kalıplara karşı çıkılıyor. Bu kalıpların insana dayatılmasının doğru olmadığını, yanlış olduğunu savunuyor. Normal ve ideal kişiden kişiye değişen şeyler. Bir şeyin normali, bir şeyin ideali yaşadığımız topluma, kültüre ya da kendi zevklerimize göre değişir. Ve insanları belirli bir kalıplara sokmamamız gerekiyor. İşte sen normal giyiniyorsun, sen işte ideal bir kalıptasın. Hani bu tarz şeyler doğru değil ve bu akımda bunu savunuyor.
Peki, teşekkür ederiz Nisa.
Ve bir şey daha eklemek istiyorum. Beden olumlama hareketi sevilebilir, güzel, değerli olmak için insanların göz zevkine uygun görünmek zorunda olmadığımızı, bedenimizin görüntüsünden daha fazlası bir insan olduğumuzu hatırlatan bence çok güzel ve gerekli bir akımlardan biri.
Çok teşekkür ederiz Nisa. Ee, peki dünyada ve ülkemizde bu konuya bakış açısı neler? Ee, hangi tepkiler geldi bu akım çıktığı zaman? Bunlardan da biraz bahsedebilir misin?
Ee, önce bir dünyaya baktığımızda Batı dünyasının çok fazla yaygın olan bir akım olduğunu görüyoruz. Ee, bunun da nedeninin hani Amerika'da özellikle hani bin dokuz yüz altmış yılından beri ortaya çıkmış bir akım bu. Hani tabii akımın ilk hali daha çok şişmanlığa karşı bir tepkiydi. Hani şişman insanlara gelen tepkilere karşı bir tepkiydi. Daha sonra günümüze geldikçe biraz daha kapsamı genişletildi. Ee, dünyada birçok ünlü ismin katıldığı ve desteklediği bir akım ve bu ünlü isimlerden bazıları Adele, Selena Gomez, Rihanna gibi çok ünlü ve e, sosyal medyada çok fazla gündemde olan kadınlar. E, buna rağmen bu kadınlar hani bu beden olumlama hareketini savunmaktan geri durmadılar ve bunu savunmaya da devam ediyorlar hala. Ülkemizde ise yeni yeni adını duymaya başladığımız bir konu. Hani iki senedir yavaş yavaş gündemimize giren ve hani bunun hakkında videolar, e, podcastler yayınlanan bir konu. Gün geçtikçe de farkındalığımızın arttığını düşünüyorum. Özellikle sosyal medyanın çok fazla kullanılmasından dolayı e, göz önünde birçok örnek var. Hani bir fotoğraf atıldığında altına binlerce kötü yorum gelebiliyor. Neden bu böyle, neden şu şöyle, burnunun şurası şöyle çıkmış, kilo almışsın. İnsanların hep bunlar dayatılıyor. Hep bunları yanlış olduğu, hani herkesin burnunun güzel olması gerektiği dayatılıyor. Ve bu ülkemizde çok fazlaydı. Biraz biraz insanlar farkındalık kazanmaya başladı. Ee, bunlardan mesela öncülerinden bir kadın var, Aybala Aslantürk. Dijital Topuklar diye bir e, programdan çocukken yaşadığı bazı e, bazı sorunları, bedeniyle alakalı yaşadığı travmaları anlatan bir konuşmacı. Bu, bunu kadın öncü olarak görülüyor. Bir diğeri vitiligo hastalığı olan İrem Koçak. Bu kadın hani bunun sıkıntısını çok fazla çekmiş bir kadın ama artık bedenindeki bu değişimleri kabul ettiğini ve kabulden de öte artık sevmeye başladığını anlatan ve çok güzel bir ilham kaynağı olan bir kadın.
Bir diğer ülkemizde hani öncü olan kadınlardan bir tanesi de Milano Moda Haftası'nda podyuma çıkan ilk Türk manken Öykü Baştaş. Öykü Baştaş dış görünüşüyle çok fazla yargılandı. Oraya oraya, oraya çıkmayı, o podyumda olmayı hak etmediği çok fazla konuşuldu. Ama her zaman e, standart güzellik algısının karşısında duracağını ve katılmadığını her zaman dile getirdi. O yüzden çok önemli isimlerden biri de Öykü Baştaş. Bu kadar.
Teşekkürler Nisa. Peki başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Ee, ilk kısımda hani neden bu konuyu tercih ettiğim kısmından e, insanların farklı şekilde değerlendirmesiyle yanlış bilgiler edindiğimizi söylemiştim. E, çok fazla yanlış bilinen iki şeye değinmek istiyorum. Beden, beden olumlama hareketi kadınlara yönelik feminist bir oluşum olduğu çok fazla öne sürülüyor ve bunu savunmaya çalışıyorlar. Ama beden olumlama hareketi kadınlara yönelik bir hareket değildir. İlk başta anlattığımız şekilde de kadın, erkek, erkek, L G B T bireyleri de kapsayan, yani sadece bir bedeninizin olması gerekiyor bu harekete katılabilmek için. Başka hiçbir şeye gerek yok. Bir diğer konu ise özellikle hani bu çok fazla şişmanlığa özendirme gibi yanlış bir algı var. Bu konu asla şişmanlığa özendirme değil. Aslında sanılanın aksine beden olumlama hareketi, kişilerin kendi bedenlerini sevmesi, kalıplaşmış güzellik anlayışı dışında kalan her bedenin de güzel olduğudur. İnsanlar eğer aynaya baktığında gördüğünden memnun değilse onu değiştirmek isteyebilir. Hani önemli olan bu kararın toplum tarafından, bir sosyal medya baskısı tarafından değil de kendimizin vermiş olması. Hani bu konuda hiçbir şekilde şişmanlığa özendirme ya da başka bir durum yok. Bu kadar.
Peki Nisa, teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için. Evet.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili dinleyiciler, bizi dinlediğiniz için, için teşekkür ediyoruz. Ee, Nisa'ya da verdiği bilgiler için ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi günler diliyoruz.